Bu güzide günde Atayurt Kırgızistan'da gençlerimizle birlikte bugünü icra ettik. on dokuz Mayıs'la birlikte Anadolu'daki kurtuluş mücadelesinin Samsun'a Atatürk'ümüzün Atatürk'ümüzün çıkışıyla gerçekleşmiştir. on dokuz Mayıs'ta bizler sadece gençlerin bugünleri anmalarıyla alakalı olarak gerçekleştirdiğimiz o tüm etkinliklerde, tüm faaliyetlerde bugünü mutlak surette yad ediyoruz. Bizlere bugünü armağan eden Ulu Atatürk'ümüzü saygı ve minnetle anıyoruz. Bugünü tekrardan ben genç arkadaşlarımızla birlikte, Atayurt Kırgızistan'daki gençlerimizle birlikte sizlerin huzurunda yad ediyorum ve on dokuz Mayıs vesilesiyle tüm ulusumuzun bayramını kutluyorum. Sağ olun, var olun.